Arkadaşlar hoş geldiniz. Batuhan Güneş ben. Bugün Leopard Gecko serimizin son videosunu çekiyoruz. Daha önceden bahsetmiştim. Genç bir kardeşimize doğum günü hediyesi olarak hazırladık biz bu teraryumu. Son olarak bu görüntüyle birlikte bu teraryumu paketleyeceğiz ve karayolu ile teslim edeceğiz. Şimdi isterseniz son kez bir manzarasına beraber bakalım. Arkadaşlar kırmızı ışığımızı kapattık. İçerisi beyaz oldu. Beyaz ışığımızı kapattık. İçerisi kırmızı oldu.
Evet. Beyaz kırmızıyı açalım.
Işıklarımızın ikisini kapattık. Gece oldu. Bu şekilde gündüz oldu.
Evet. Yani
Şimdi ben normal odanın ışığını açıp geliyorum arkadaşlar.
videoya geçelim.
Evet, biz onlara bu zamana kadar çok iyi baktık. İnşallah gittikleri evlerinde mutlu, mutluluk verici bir şekilde yaşarlar arkadaşlar. Geckolarımızı uygun şartlarda paketleyeceğim. Onu göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben canlı göstermeyi çok sevmiyorum. Biliyorsunuz ifşacı birkaç şey var, isimler var, ifşacı isimler. O yüzden geckoları göstermeyeceğim. Paketimizi hazırlayalım. Ondan sonra tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar paketimiz sadece bu şekilde. Un kurtları, kilit taşı, yemliğimiz, torfumuz, kalsiyum vesaire. Bu şekilde bunu karayoluyla götüreceğimiz için, yani araçla teslim edeceğimiz için kargo ambalajı yapmadık şu an içerisine. Şimdi dışına hediye paketi yapacağız. Ön cam kırılmasın diye ön camına bir levha koyacağız. Biz kumsalla paketlemeye devam edelim.
Evet. Bura zor yerleri biz time lapse yapıyoruz.
Ama bugün timelapse yapmayacağız.
Evet.
Tamam o zaman görüşürüz. Buraya bakmayacak mısın? Evet arkadaşlar, paketimizi hazırladık. Aslında bundan sonrası Kuzey Mehmet'i ilgilendiriyor. Çünkü o doğum gününde bu gekoların ona hediye geleceğini bilmiyordu. İyi ki doğdun Kuzey Mehmet. Nice mutlu senelere, nice mutlu yaşlara.
Kuzey Mehmet abi. İyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Gekolara çok güzel bak.
Nikolara iyi bak, yoksa ölürler.
Bu güzel hediye için annene, babana ve tüm ailene teşekkür etmelisin. Güle güle besle gekolarımızı. Arkadaşlar son olarak bugünlerde morale ihtiyacı olan bir kardeşim var. Ben bildiğiniz gibi dümdüz, dopdoğru, aklıma ne gelirse söylüyorum.
Bu sözümüz de onun için. Günaydın Kemal Bey. İnşallah daha güzel günlere. Arkadaşlar, videolarımızı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay, görüşürüz.